Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, iki kanalında linki açıklama kısmında var. Kazan Maç TV'nin de. İki kanala da arkadaşlar emeğe saygı olarak abone olup beğeni atın. Ve ne kadar abone olup beğeni atarsanız ona göre de yüksek tahminleri sizlere devam ederim arkadaşlar. Ekranda tahmini görüyorsunuz. Birazdan tahmini sizlere ileteceğim. Değerli arkadaşlar, güzel ve büyük kazançlara devam ediyoruz. Dikkatli bir şekilde lütfen dinleyin. Videoyu atlatmayın. Kazanç sistemlerinde kazanç sağlaması için bütün tahminlerin kazanç sağlamasına gerek yoktur. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlar yazıyor işte seviye 1, işte diğer tahminlerle alakalı da birinci tahminler hep geliyor ama işte yüksek olanlar bazen geliyor bazen gelmiyor. Onları hiç oynamaya gerek yok diyor. Şimdi şöyle oluyor. Tahminleri biz atıyoruz. Yüksek oranlıları ister oynayın ister oynamayın. Bu tamamen size kalmış. Biliyorsunuz ki topluluk bölümüne de arkadaşlar beğeni atın lütfen. Oradan da paylaşım yapıyoruz. Şimdi kombinasyon kuponlarında veya normal kuponlarda arkadaşlar ister içinden seçin, ister her zaman söylüyorum birinci tahmin, yani ideal dediğimiz ilk tercihi en yüksek olan tahmin odur zaten, her seferinde söylüyorum. İsterseniz onu oynayın. Bazıları arkadaşlar, bazı kişiler de şey diyor işte onları atınca oynamak zorunda kalıyoruz vesaire diye. Şimdi ben onları atmamaya başlayacağım istemeyenlere. Şimdi şunu da yapamıyoruz. Yani üyelere işte bunları atayım mı bunları atmayayım mı da yapamıyoruz. Çok basit. İlk tercih oynayın. Diğerlerini ister oynayın ister oynamayın. Riske almadan hiçbir zaman büyük kazanamazsınız. Bunu tekrardan sizlere söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki yeni sistem başladı. Yeni sistem canlı sistem ve işte yıldız canlı adı. Yıldız canlı sistemde arkadaşlar normal baştan da oynayabiliyorsunuz. 2 gündür nasıl kazanç sağlanıyorsa baştan da oynayabiliyorsunuz. Tabii ki en yüksek kazancı da canlıda oran arttıkça oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. İlk yarı 0.5 olarak biliyorsunuz ki normal Türkiye'deki oranlarla yurt dışında oynayan arkadaşlar daha yüksek orandan oynayabiliyor tabii ki ve her maçı oynayabiliyor. Biz de bugün maçlarımızı bazılarını açtılar, bazılarını açmadılar.
Böyle de şeyler yapıyorlar. Diğer zaten biliyorsunuz ki topluluk bölümünde paylaştığımız tahmini de ne yaptılar? Kapattılar arkadaşlar. O maç yani ilk yarı da aslında gol olma ihtimali çok yüksekti. Ama ne oldu? İşte kırmızı kart vesaire bir şeyler oldu. Karma karışık bir süreç. Çok fazla ne kadar söylesek de çok fazla oynamayın diyoruz. Çok fazla oynandığı zaman da böyle işte arkadaşlar direkt kapatıyorlar. Hiçbir şekilde riske girmiyorlar. İddaada zaten yüksek oranlı hiçbir şekilde bir şey bırakmıyorlar. Hemen kapatıyorlar, kilitliyorlar. Az açıyorlar. Yani atıyorum yüksek oranlı skor veya başka bir tahmin neyse tercih fark etmez. Buna bir limit belirliyorlar. O limite kadar az açıyorlar. İşte oynayabilen oynuyor, oynamayan oynamıyor. Canlıda da onu zaten seçeneğe bırakmıyorlar. Şimdi arkadaşlar ekranda zaten tahmini görüyorsunuz. Kazanç sistemlerini her seferinde aynı şeyi söylüyorum. Bilgilendirmeyi birazdan yapayım. Tahmini hemen ben sizlere ileteyim arkadaşlar. Ekranda zaten tahmini görüyorsunuz. Gördüğünüz tahmini direkt arkadaşlar ilk yarı 1.5 üst tahmini Zlov ve karşılaşması arkadaşlar. Vasterla ile oynuyor. İlk yarı 1.5 üst ve 3.5 üst tahmini iki tercih. Sürpriz tercihi söylemiyorum. Sürpriz tercihi üyelere attım. Neden söylemiyorum? Biraz evvel bahsettiğim konuyla alakalı. Bu sefer diyorlar ki işte sürprize oynadım ben. İşte ilk tercihi oynamadım vesaire. En azından böyle ideal tercihlerle devam etmiş olursunuz. Diğer sistemleri de paylaşmaya devam edeceğim. İki tercihi değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk yarı 1.5 üst ve 3.5 üst şeklinde. Canlıda da arkadaşlar biliyorsunuz ki daha yüksek orandan canlıdan devam edebilirsiniz. Tahmin zaten tek maç tek maçta açılacaktır. Bir sıkıntı yaşatmazlarsa bize bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Tahminler devam edecek. Sizler ne kadar abone olursanız, ne kadar beğeni atarsanız arkadaşlar bu şekilde devam eder. Şimdi bunun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki katlama üyeliğinin kampanyası bitti. Kampanya doğrultusunda katlama üyeliğini arkadaşlar biliyorsunuz ki seviye 1'e çektik. Seviye 2'yi tamamen bıraktık. Seviye 2 diye artık bir şey yok. Katlama üyeliğinde aynı şekilde seviye 1 üyeliği var. Seviye 1 üyeliğinde biliyorsunuz ki haftalık üyeliği 25.000'di. Onu 15.000 liraya çektim. 15.000 TL'den katlama üyeliği seviye 1'den devam edecek. İster ilk tercihten oynayın, ister iki tercih oynayın, ister 4 tercih oynayın. Bu tamamen size kalmış.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki kale tahmini var. Kale tahmini haftalık 4000 TL arkadaşlar. Günlük tek maç şeklinde devam ediyor. Ondan önce biliyorsunuz ki canlı bahis sistemimiz Yıldız Canlı tahminimiz başladı. Yıldız Canlı da arkadaşlar günlük tek maç aynı şekilde canlı olarak devam ederken sizlere veriliyor. Bunu da kampanyalı şu an 5000 yerine 2000 TL'den sizlere veriyorum. Bunu da bu şekilde değerlendirme yapabilirsiniz. Üye olun arkadaşlar. Emeğin karşılığı üye olmaktır. Her zaman güzel tahminler, her zaman yüksek tahminleri diğer kanallar gibi her zaman verme ihtimali yok. Diğer kanallar nasıl yapıyor arkadaşlar? Arada veriyor. Ondan sonra normal tahminlerle devam ediyor. Aynı şekilde yoksa böyle olursa devamlı iyi tahminler, güzel tahminler devam ederse bu sefer kimse üye olmaz. Biliyorsunuz ki bu işler bu şekilde ilerliyor. Bütün dünyada da aynı şekilde kanal olsun, uygulama sistemi olsun aynı şekilde devam ediyor. O yüzden de arkadaşlar üye olacaksınız. Düzeninizi kuracaksınız kazanç sistemlerinde. Biliyorsunuz ki hiçbir şekilde veriye, hiçbir şeye bağlı olmayan bir sistem. Her seferinde de söylüyorum, tamamen maçlardan bağımsız ve hiçbir şekilde maç yorumcusu, maç tahmincisi değilim. Bir veri bilimciyim arkadaşlar. Bu araştırmalar farklı bir sistemdir. Matematik üzerinden yapılır. Bu şekilde devam ediyor. Değerli arkadaşlar, olasılık kombinasyon kazanç sistemimiz var. Olasılık kombinasyon kazanç sistemimizde biraz evvel üyelik sisteminde bahsettiğimde aynı şekilde katlama sistemin dışında biliyorsunuz biraz evvel bahsettim. 4000 TL arkadaşlar aynı şekilde kale tahmininden üye olabilirsiniz. Yeni canlı sistemimiz Yıldız Canlı 2000 TL'den şu an kampanyada, normal fiyatı haftalık 5000 TL, ondan 2000 TL'den yararlanabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki olasılık kombinasyon seviye 1 tahminimiz var. Yüksek oran. Arkadaşlar 20.000 TL haftalık. Onun dışında normal olan biliyorsunuz ki 600 var yok sisteminde olasılık kombinasyon kazanç sistemi var. O da 10.000 TL arkadaşlar. Onun dışında biliyorsunuz ki çılgın oran var. Çılgın oran seviye 2 tahmini arkadaşlar. Haftalık 25.000 TL, o da katlama üyeliğine beraber veriliyor. Hem düzenli şekilde devam etsin hem de ekstra olarak katlama üyeliğinden de kazanç sağlasın diye o sistemi ücretsiz olarak katlama üyeliğini ekledim çılgın oranı arkadaşlar. Bu da bu şekilde değerlendirme yapabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, kazanç sistemlerinde her zaman kazanmak için üye olacaksınız, kazanacaksınız. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Lütfen üyelik dışında yazmayın, rahatsız etmeyin. Arkadaşlar sistemi biliyorsunuz 700, 750 üzeri kanıt ve kazanç sistemimiz var. Videolarımız var 750 üzeri. Kontrol edebilirsiniz. Her kazanmış videodan da bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Aynı şekilde canlı sistemi de devam edecek. Lütfen Arkadaşlar üyelik dışında rahatsız etmeyin. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Değerli arkadaşlar, her zaman gibi söylediğim gibi de dünyada sağlıkta önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.